Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız umarım iyisinizdir yeniyle yepyeni yeni, yeni bir video ile sizlerleyim. Videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup ve bul, bul, yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin güzel sevilen oyuncusu Demet Özdemir ve yakışıklı oyuncu Can Yaman'a Harika fotolarımla sizler için videomu daha düzenledim. Umarım bu ikilinin bu muhteşem fotolarını beğenirsiniz. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde magazin sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.